Nazar bilmeyiz. Yavuz Sultan Selim Han, Ahmet Şimşirgil Hoca'nın dün anlattığı rüya üzerine Memlük seferine çıkmaya niyet eder. Ordu hazırlanır, Üsküdar'da kurulur, Hünkâr da yanında Hasan Can, Topkapı Sarayı'ndan kayığa binerler, beraber ordunun yanına gidiyorlar. 2 yıl 8 ay sürecek bir seferdir. Kayıkta giderken muhabbet ediyor iki dost. Yavuz Hasan Can'a dönüp bir soru sormuş. Yumurta sever misin Hasan Can demiş. Mevzu artık nereden icap ettiyse. Hasan Can, severim sultanım der. Karşıya geçerler, Memlük seferi başlar, Mercidabık, Ridaniye, efendim Memlük ülkesi Mısır fethedilir, Mekke Medine'nin anahtarları teslim edilir. Arada Yavuz çok güzel şiir, Yavuz çok büyük şairdir. Sanma şahım herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın? Belki ol ayar olur. Sadıkane belki ol alemde bir dildar olur. Yar olur, ayar olur, dildar olur, serdar olur. Böyle dörde yukarıdan uygun bir şekilde böldüğünüz zaman yukarıdan aşağıda aynı soldan sağa mısralar neyi söylüyorsa aynı kelimeler denk düşer. Dünya edebiyatında bir ilk bir Osmanlı padişahının Yavuz Sultan Selim Han'ın şiiridir. Şiirleri çok güzel. Şairler de çok severmiş. Şair Hikmet sevdiği bir dostudur. Bir gün kızmış, bunu demiş götürün zindana. Gitmişler işte sürgüne şairi göndermiş. Şair de demiş ki hünkâr nasıl olsa 3-5 gün içinde beni affedecek, çağırttıracak. Dur demiş ben de buradan alayım başımı gideyim de çağırttırınca bulamasın ben de onu cezalandırayım. Van'a gitmiş. Van kadısının yanında katiplik ediyor. Yavuz hakikaten Celali geçince şu Hikmet'i çağırın gelsin demiş. Gidip bakmışlar hünkârım orada yok. Allah Allah dur ben onu bulurum demiş. Bir şiir yazmış. Bütün dünya benim olsa gamım bitmez. Nedendir bu? Dört bir yana tellallar salmış. Hünkârın bu mısrağını tamamlayacak olana hünkâr şu kadar altın verecek. Sağdan soldan cevaplar gelmeye başlamış. Bakmışlar ki Van kadısının ismiyle bir cevap gelmiş. Çün ezelden türabı gamla yoğrulmuş bir bedendir bu. Yavuz demiş ki kadıya 500 altın gönderin, şairi bize göndersin. Anlıyor ki şair Hikmet'in şiiri. Ya işte derler ki kemalat teferruatta saklıdır. Osmanlı medeniyeti bir şiir medeniyeti. Yavuz deyip geçmeyin. Üçüncü köprünün ismi ne olsun? Konuşulurken keşke Yavuz'un şairliği de konuşulsaydı. Ah ki ah bunlar konuşulsaydı. Neyse sefer uzundur. Mısır'a girerken Mısırlı hanımlar padişahı görmek için camdan bakıyorlarmış. Tanıyamıyorlar. Çünkü askeri gibi giyinen bir zat. Sade giyiniyor. Bilememişler hangisi. Osmanlı padişahları içerisinde Kanuni Sultan Süleyman Han biraz şatafatlı giyinmiş. Daha çocukluktan Yavuz'un oğlu malum. Yavuz bir gün Kanuni yanına gelmiş, bakmış şöyle bir kıyafetine. Yavrum anana ne kaldı diye sormuş. Öyle o süs ama Yavuz sade zarif giyinen bir zat. Uzatmayayım sözü. 2 yıl 8 ay sefer sürer, geri dönülür, gelinir.
İstanbul'a girilecek, derler ki efendim halk toplanmış, bir alayış, bir vaveyla, bir coşku sizi bekliyorlar karşılamak için. Kolay mı? Hulefai ruhi zemin olmuş. Hadimül Harameyn-i Şerefeyn olmuş Yavuz. Bakar şöyle, biz bu işleri Allah için yaptık der. Uyusunlar, vakit gece olsun da öyle girelim şehre. Tevazunun da zirvesinde bir zattır. Neyse asker gece olunca şehre girer. Yavuz da yanında Hasan Can kayığa binerler, Üsküdar'dan Topkapı Sarayı'na geçecekler. Yavuz Hasan Can'a dönüp sormuş. Nasıl? Haşlanmış sultanım demiş. 2 yıl 8 ay. Giderken soruyor ya, yumurta sever misin? Severim sultanım. Nasıl? Haşlanmış. Bu ne demektir bilir misiniz? İki zatın kalp ritmi 2 yıl 8 ay boyunca hiç birbirinden şaşmamış. Şimdi birisiyle bir şey konuşsanız, 5 dakika ara verseniz, nasıl deseniz cevap hazırdır. Ne nasıl abi? Ama o demiyor işte. Aynı zamanda Yavuz'un bir başka ahlakının da ifadesidir. Aslında Yavuz lisanı hal ile Hasan Can'ına demektedir ki, bakma Hasan Can, Memlük ülkelerini fethettik. Devlet-i Aliye'yi şu kadar genişlettik. Mekke Medine'nin anahtarlarını verdiler. Halifelik alametlerini aldık. İstanbul'a geldik. Ama biz buradan çıkarken kimdiysek hala o aynı adamız. Başkası değiliz. Tevazunun, modern tabirle resetlemenin alasının da örneğini verir. Yavuz bu güzelliği nereden tahsil etmiş? Onu da bir Yavuz şiiri söyler. Diyor ki, padişahı alem olmak bir kuru kavga imiş. Bir veliye bende olmak cümleden âlâ imiş. Bizim dedelerimiz sultanlığı cihana hükmederek bulmamışlar. Allah dostuna kölelik ederek sultan olmuşlar bizim dedelerimiz. Şunu anlasak çok şeyi anlamış olacağız zaten. Aziz İstanbul, Yavuz'un İstanbul'u, Kanuni'nin İstanbul'u, Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u. Bir bayram vakti gibi bir oruç daha gelip kapınızda duruyor şimdi. Kalbinizde bayram gibi taşıyacağınız, büyüteceğiniz, bize bilmediklerimizi öğretecek, bizi belki azıcık dedelerimize benzetecek, bizi sevme iddiasında olduklarımıza benzetecek olan bir oruç daha gelip duruyor yanı başımızda. Allah, Yavuzca söyleyelim, bizi dostlarının dizinin dibinden